Ayakta duracaksın, ayakta şunu okuyacaksın, rükuda şunu okuyacaksın, secdede şunu okuyacaksın, tahiyyatta şunu okuyacaksın. Kur'an-ı Kerim'de hiç yazmıyor. Kim öğretiyor bunu? Cebrail Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e öğretiyor. Ve Peygamber Efendimiz de ümmetini öğretiyor. Evet. Namaz ibadeti o şekilde olacak. Hac yine aynı şekilde Peygamber Efendimiz'e Cebrail Aleyhisselam öğretiyor. Peygamber Efendimiz de ümmetini öğretiyor. Zekat, Kur'an-ı Kerim'de zekat verin diyor. Ama nasıl zekat verilecek? Nereden zekat verilecek? Bunu Peygamber Efendimiz, Cebrail Aleyhisselam Peygamber Efendimiz öğretiyor. Peygamber Efendimiz de ümmetini öğretiyor. Evet. Bu şekilde kurban da aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de venhar diyor. Kurban kes diyor. İnne e'ataynâkel kevser fesalli li rabbike venhar. Namaz kıl ve kurban kes. Nasıl, neden keseceğim ben kurbanı? Tavuktan mı keseceğim, kurbağadan mı keseceğim, yoksa yılandan mı keseceğim? Kim söylüyor bunu?
En iyisi horoz hocam.
En iyisi horoz mu mesela? <laughs> Mesela. He. Der gibi her kafadan bir şey çıkar. Allah muhafaza. Venhar dedi mesela Allahu Teala, o kurbanı kimden keseceğim ben? İnsandan mı keseceğim yoksa? He? Yoksa denizdeki balinadan mı keseceğim? He? Bilemiyorsun. Onu kim öğretiyor? Yine Cebrail Aleyhisselam Peygamber Efendimiz öğretiyor. Peygamber Efendimiz ümmetini öğretiyor. Koyun ve keçiden, küçük başlardan, anası gibi olduğu zaman 6 aylıktan itibaren veyahut da 1 yaşına girmesi lazım. Küçükse. Ondan sonra Deveden, inekten, büyük başlardan ise 5 yaşına girmesi lazım.
Deveden.
He? Deşeden, deveden. Bir şeyden, ineklerden 2 yaşına girmesi lazım.
Manda doluydu da.
Manda onlara ineklere giriyor. Yani şimdi böyle olunca nasıl yapılacağını ve nelerden yapılacağını Peygamber Efendimiz'e Cebrail Aleyhisselam öğretiyor. Evet. Nitekim Hazreti Peygamber Efendimiz kurban meşru kılındıktan sonra her yıl bizzat kurban kesmek suretiyle bu ibadeti yerine getirmiştir. Kurban emrolunduktan sonra Peygamber Efendimiz her yıl kurban kesmiş. Kurban Bayramı'nda Allah katında en sevimli ibadetin kurban kesmek olduğunu, kurbanın kesilir kesilmez Allah katında makbul olacağını ve kurban edilen hayvanın her bir parçasının kişinin hayır hanesine kaydedileceğini ifade etmiştir. Yine Peygamber Efendimiz. Allahu Teala'nın rızasını kazanmak niyetiyle.